Selim'ciğim hoş geldin.
Merhaba. Nasıl oldun, daha iyi misin?
E işte.
Evet, sizi dinliyorum.
Selim'ciğim bu sabah annen gelmiş. Melisa'ya çok ağır şeyler söylemiş. Sözde dün geceki kazaya Melisa sebep olmuş. Sen dün gece bana böyle bir şey söylememiştin. Sizin ikinizin benden sakladığı bir şey mi var?
Annemin kusuruna bakmayın. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Biz zaten annemle böyle bir şey konuşmadık.
He.
Sen de üzülme, biliyorsun annem seviyor seni. Boş eyvam yapmış. Bir şey yoksa kalkayım ben. İşim var.
Teşekkür ederim Selim. Sağ ol.
E, kahve içseydik birlikte.
Sonra içelim. Şimdi gitmem lazım.
Peki. Selim. Tavırlısın bana. Yani hissediyorum bunu. Bir şey mi oldu? Bak ben dün gece olanları gerçekten hatırlamıyorum. Eğer seni üzecek, kıracak bir şey söylediysem lütfen söyle.
Sana sadece şunu söyleyeceğim. Bir daha ne olursa olsun bu kadar çok içme. Çünkü ne dediğini, ne yaptığını bilmiyorsun.
Bak işte bir şey söylemişim. Niye saklıyorsun ki? Söyle konuşalım.
Tam geçti gitti. Kapandı konu artık. Arkadaşız biz. Arkadaşlar arasında olur böyle şeyler. Tamam. Ayrıca annem için de kusura bakma. Bir daha olmayacak böyle bir şey, emin ol. Hadi görüşürüz.
Değiliz. Arkadaş değiliz biz. Daha fazlasıyız. Arkadaştan daha fazlasıyız.